Narsistik kişilik özelliğine sahip olan bir insanla birlikte olduğunuz zaman içinizden bir dürtü o insanın ne kadar iyi, ne kadar kusursuz olduğunu söylemek gelir. İçinizden böyle bir dürtü sizi böyle bir söyleme itikleyebilir. Ve siz bu insanın herhangi bir konuda iyi olduğunu söylediğiniz zaman bir kere övgü ya da bir kere o insanın ne kadar iyi olduğunu söylemeniz yeterli olmaz. Yarın ya da öteki gün aynı konuyu tekrardan gündeme getirerek kendisinin ne kadar iyi, ne kadar mükemmel ve hayranlık uyandırdığını duymasını sizden tekrar ister ve siz tekrardan aynı sıkışıklığı içinizde hissederek o insanın ne kadar iyi olduğunu tekrardan söyleme ihtiyacı duyarsınız. Ve ilişkinizde olur da bu insanın iyi ve kusursuz olduğunu söylemezseniz ilerleyen zamanda bu insan sizi hayatınızdan çıkartmak ister ve kim alkışlıyorsa onun yanına gitmek gibi ellerinde olmayan bir dürtüyle ilişkilerinde davranırlar. Ellerinde olmadan sürekli bir bilinç dışı dürtüyle sürekli övgü toplamak isterler. Eğer olur da onların ne kadar iyi olduğunu duymazlarsa depresif bir moda girebilirler ya da sosyal bir izolasyona çekilip insanlardan uzaklaşabilirler ve çok karamsar bir yapıya bürünebilirler. Ve bu karamsar yapının içerisindeyken olur da bir insan bu insana ne kadar iyi olduğunu tekrar hatırlatırsa, onun ne kadar hayranlık uyandırdığını tekrar söyleyecek olursa bu renksiz ve depresif mod bir anda ortadan kaybolur ve kendisini çok yüksek, çok mutlu ve çok özgüvenli bir anda hissedebilir. Eğer olur da bir insanlar övgü almadıkları zaman <clears throat> içlerinde büyük bir boşluk, büyük bir anlamsızlık hissetmeye başlarlar. Hayat anlamını yitirmiştir ve ne zamanki övgü alırlarsa o zaman hayat tekrardan eski anlamlı haline gelmeye başlar ve kendilerini çok daha iyi hissetmeye başlarlar. Bu insanların hayatlarında birden fazla kadın vardır ve eğer kolay bir şekilde elde ettiğini düşünürlerse bu kadının değeri bir anda yerle bir olur ve eğer bir ilişkide zorlanıyorlarsa, o insanı elde etmekte çok fazla güçlük yaşıyorlarsa bu insanın değeri ise bir anda yükselmeye başlar. Kolay elde ettiklerini düşündüğü insanların değeri çok fazla düşmüşken zorlandıkları insanların değeri ise oldukça yukarıdadır. Hayatlarının tam merkezinde başarı olduğu için iletişimde olduğu ya da elde etmeye çalıştığı kadın aslında o kadınla ilgili daha çok değildir, başarı duygusuyla ilgilidir. Eğer zor kadını da elde ettiysem eğer ben hayatta kendimi daha da başarılı hissediyorum, daha da güçlü hissediyorum diye bir inançları vardır.
Takdir ve hayranlık almaya bağımlı olan bu insanlar övgü alamayacağı konulara girmezler. Hangi konularda iyiyseler o konuları bir şekilde açıp ve sizin onların ne kadar da iyi olduğunuzu söylemeniz için ortamı hazırlarlar. O yüzden hangi konuda iyilerse o konunun konuşulmasını bir yönlendirici, manipüle eder bir tavırları da olur. Bu kişilik örüntüsüne sahip olan bir birey iç dünyasında mutlu ve huzurlu değildir. Ne zaman ki övgü alırlar o zaman çok fazla iyi hissederler. Fakat övgü alamadıkları zaman da içsel bir yıkım yaşarlar ve benliklerini yitirdiklerini hissederler. Ve aradıkları övgüyü alabilmelerinin en bilindik yollarından bir tanesi bulundukları ortama göre karakterlerinin şekil alması. Sağcıların yanındayken sağcı gibi konuşup solcuların yanındayken solcu gibi konuşurlar. Ve böylece kişi aslında bu benliklerden hangisinin kendisine ait olduğunu bir süre sonra unutmaya başlar. Ve siz o insana siz nasıl bir insansınız dediğiniz zaman o an hangi maskeyi takmışsa veya hangi grubun içerisindeyse o kimliğini söyler. Fakat derinlemesine baktığımız zaman bu insanların kendilerine ait bir öz kimlik hissetmelerinde oldukça zorlandığını görüyoruz. Gizli ya da mağdur narsistik kişilik örüntüsüne sahip olan insanlarda ise kendi acılarını büyütme ve onlara tutunma çabasını görüyoruz. Ve bu insanlara sorduğumuz zaman sizinkisi de bir acı mı? Bunlar da problem mi? Bakın ben neler yaşıyorum ve bu yaşadığım acılara rağmen hala hayattayım ve onların üstesinden geldim. Yani bendeki özel bir yetenek sayesinde bu kadar büyük acıların bile üstesinden gelebiliyorum diyerek kendilerinin ne kadar üstün ve özel olduklarını size yine hissettirirler. Bu insanlar genelde terapiye başvurmazlar. Çünkü içlerinde taşımış oldukları o büyüklük duygusu onların kusursuz ve herhangi bir terapiye ihtiyaç duymayan bir insanmış algısı yaratır. Fakat ilişkide olduğu insanlar genelde terapiye başvururlar. Bu insanlar bir ilişkiye başlayacaklarsa ön koşulları vardır. Eğer kendi amaçlarına ve hayallerine, hedeflerine hizmet ediyorsa o insanla ya romantik ilişki yaşarlar ya da arkadaşlık ilişkisi kurarlar. Ve eğer olur da böyle bir ilişkiye başlar ve böyle bir ilişkiyi yürütmek isterlerse bu insanlara bir eşyaymış gibi, bir nesneymiş gibi davranırlar. Nasıl ki siz saatinize ya da telefonunuza ya da laptopunuza ya da çantanıza davranıyorsanız bu insanlar da aynı şekilde size davranırlar.
Sizinle herhangi bir iletişime, bir amacı kalmadığı zaman, nasıl ki eşyayla bir iletişiminiz ya da amacınız bittiği zaman onu köşeye bırakır ve unutursunuz. Aynı şekilde narsistik kişilik örüntüsüne sahip olan insanlar da sizinle bir çıkar ilişkisi bittiği an sizi bir eşya gibi bir kenara koyup unutup hayatına devam etme eğilimi gösterirler. Kendilerinin ne kadar üstün ve hayranlık uyandıran bir varlık olduğunu duyabilmelerinin en bilindik yollarından bir tanesi karşıdaki insanı müthiş bir şekilde değersiz hissettirmektir. Bu insanla birlikteyken kendinizi değersiz, aşağılık ve sevilmeye layık olmayan bir insanmış gibi hissetmeniz çok olasıdır. Bu insan bunu yaparak kendi içerisinde katlanamadığı o yetersizlik ve aşağılık duygularını çok iyi bir şekilde bastırır ve bunu size iyi bir şekilde, çok güçlü bir şekilde hissettirme konusunda çok iyidir. Bu kişilik örüntüsüne sahip olan bir bireyin en büyük korkularından bir tanesi sıradanlaşmak ve sıradan bir insan haline gelmektir. Ve siz ortamda bu insanı hemen fark edersiniz. Herkesin siyah giyinmiş olduğu bir yerde beyaz ya da herkesin beyaz giyinmiş olduğu yerde siyah ya da siyah ve beyaz giyinen insanların arasında bir pembe rengi görürsünüz ve o insana daha fazla bakmak, böyle bir saniyeden ya da 5 saniye kadar böyle bakma ihtiyacı duyarsınız. Ve içinizden bir dürtü o insanların ne kadar farklı, ne kadar akıllı olduğunu söylemek ister. Ve eğer siz olur da bu insanı över ve o insanın ne kadar hayranlık uyandıran bir insan olduğunu söylerseniz fantezi dünyasında sizi satın almış gibi hisseder. Sizi elde etmiş gibi hisseder. Zaten sizi nesne olarak gördüğü için elde etmesi gereken o başarıdır. Artık size sahip olduğunu hisseder ve öteki insana geçmek için hazırlık aşamasına geçer. Ve eğer olur da bu insanı eleştirmek isterseniz burada çok dikkatli olmalısınız. Çünkü bu insanlar hayran olunduğunu duymaya ne kadar açlar ve buna ne kadar bağımlılarsa aynı derecede de eleştiriye bu kadar hassastırlar ve bir anda sinirlenip öfkelenip sizin böyle hatalı ya da anlamsız konuştuğunuzu hissettirebilirler. O yüzden eleştiri yaparken elinizde gerçek kanıtlar ya da somut örneklerle gitmek faydalı olabilecektir. Çünkü eleştirmeye normal insandan çok çok daha fazla hassastırlar. Bu insanların en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi etrafında bulunduğu insanlardan çok daha üstün olduğuna inanmalarıdır.
Ve fantezi dünyalarında öteki insanların da bu insanın ne kadar üstün, ne kadar başarılı ve ne kadar kusursuz bir şekilde olduğunu düşünmeleridir. Yani öteki insanlarda narsistik özelliğe sahip kişinin üstün, kusursuz olduğunu düşündüğünü sanarlar ve bunun bu şekilde olmadığını gördüklerinde büyük bir acı ve hayal kırıklığı yaşarlar. Ve bu insanların hayatta başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Bir limitsizlik halindedirler ve hayattaki istedikleri her şeyi yapabileceğine o kadar emindirler ki diğer insanları da buna inandırabilirler. Kendilerini üstün ve yüce olarak gören bu insanlar ancak öteki yüce ve üstün insanlar tarafından anlaşılabileceklerini düşünüp bu şekilde davranırlar. Sıradan ve üstün olmayan, büyük bir statüye sahip olmayan, ayrıcalıklı olmayan insanların bu insanları anlayamayacaklarıyla ilgili bir düşünceleri vardır. Bu insanlar nedenlerini tam açıklayamadıkları özel ve ayrıcalıklı haklara sahip olduğunu düşünürler. Örneğin bu insanlara göre bir sırada beklemelerine lüzum yoktur ve bir sıraya girdikleri zaman önlere doğru beklemeden hareket etmek bu insanlara göre oldukça normal bir eylemdir. Fakat diğer insanlar sıralarını vermek istemediklerinde sanki anormal bir şeye tepki verirmiş gibi ona öfkelenip kızabilirler ve bunu anlamlandıramazlar ve büyük bir hayal kırıklığını içlerinde yaşarlar ve şöyle bir algıları vardır. Diğer tüm insanlar da benim hedeflerime, benim amaçlarıma hizmet etmeli. Zaten ediyorlar ve bunu etmediğini gördüğüm zaman büyük bir hayal kırıklığını yaşıyorum. Bu insanların öteki özelliği ise kendi hedefleri ve amaçlarını elde etmek için her şeyin yapılabilir olduğuna olan inançlarıdır. Eğer bir iş ortamındaysanız narsistik kişilik örüntüsüne sahip olan insanlar diğerlerinden kendi hedefleri için büyük bir adanmışlık beklerler ve bu adanmışlığı yaparken diğer insanların bu süreçte neler hissedeceği ya da neler hissetmekte olduğu ile ilgili herhangi bir fikri olmaz. Yeter ki kendi amaçlarını gerçekleştirirken o insanlar büyük bir adanmışlıkla çalışıyor olsunlar. Tek ilgilendiği o adanmışlığın devam ediyor mu etmiyor mu oluşudur. Bu kişilik örüntüsüne sahip olan bir birey empati yeteneği ve sevgi yeteneği oldukça kısıtlıdır. İletişimde bunu şu şekilde görüyoruz. Kendi problemlerini anlatırken uzun uzadıya detaylı bir şekilde anlatabilirken Öteki insanın sıkıntılarını ve problemlerini dinlerken bir acelecilik, bir böyle bekleyemeyiş, bir sabırsızlık görürüz ve o insanların anlattığı problemlere karşı bir küçümseyiş ve bir aşağılık bir tavrıyla bakarlar. O problemi küçültürler. Sağlığını kaybetmiş insanların önünde kendi sağlıklarının ne kadar iyi olduğunu ya da eski sevgilisinin ya da eski eşinin yanında hayatlarının aşkını bulduğunu söylemekte çekinmezler ve herhangi bir duygusal bir reaksiyon aldıkları zaman karşıdan duygusal bir tepki gördükleri zaman bunun zayıflığa dair bir işaret olduğu yönünde değerlendirme yaparlar. Ve narsistik kişilik örüntüsüne sahip olan bir insanla birlikte olduğunuz zaman o insanın ne kadar duygusal olarak soğuk ve kendi duygularından bahsetmeyen bir insan olduğunu böyle bir hisse kapılırsınız ve böyle bir insanla uzun süreli ilişkide çok fazla anlaşılmamış hissedebilirsiniz. Bu insanların diğer bir özelliği ise hayatta ya o birilerini kıskanıyordur ya da diğer insanların onu kıskandığını düşünüyordur. Ve eğer olur da bir insan toplum tarafından kabul görmüş ya da başarılı artıyorsa o insanı hemen eleştirip hemen değerini düşürtme eğilimi gösterirler. Çünkü değeri artan bir insan onun içindeki değersizlik hissiyatını hemen tetikler ve bu tetiklenmekten kurtulmak için değeri yükselen, başarısı yükselen insanları hemen alçaltmak, onların değerini düşürtmek eğilimi gösterirler. Bu kişilik örüntüsüne sahip olan insanların çocukluğuna baktığınız zaman onların herhangi bir suça katılmadığını ya da karışmadığını ya da uslu bir çocuk izlenimi yarattığını görebilirsiniz. Buradan bu kişilik örüntüsü gizli bir şekilde kendisini gösterir ve bu insan mütevazi bir şekilde görünebilir. O zaman da siz bu insanın ne kadar da mütevazi olduğunu sürekli söyleme ihtiyacını duyarsınız. Ve bu anlamda baktığımız zaman bu insanlar gizli narsistik kişilik özelliklerine sahip insanlar diyebiliriz. Bu insanların terapiye gelme nedeni etrafında ilişkide oldukları insanların zorlamasıyla olmuştur. Ve terapiye geldiği zaman şöyle söyleyebilir. İşte bende bir problem yok. Benim yakınım, eşim ya da arkadaşım, sevgilim benim bir terapistle ya da bir psikologla görüşmemi istedi. O yüzden buradayım. Yani aslında bende bir sorun yok. Onların zoruyla buraya gelmişimdir. Öte taraftan bu insanlar artık zihinsel ve bedensel ağrılar hissetmeye başlarlar. Bedenlerinde anlam veremedikleri birçok ağrı olur ve bunlar için birçok doktora giderler. Fakat en sonunda sizin hiçbir fiziksel sorununuzun olmadığını söylemeleriyle bir psikoloğa başvuru ya da bir terapiste başvurabilirler. Bu kişilik örüntülenmesinin ilk evrelerine baktığımız zaman aile içindeki dinamiklerin çok fazla önemli olduğunu görüyoruz. Bu insanlar ya yeterince takdir alamamış ya da gereğinden fazla takdir almış insanlar olabiliyor. Bir insan, bir çocuk Bir şey başardığı zaman alması gereken övgü 5 ya da 10 ise ailesi tarafından 100 ya da 150 övgü alıyor. Ya da alması gereken 10 ise ya da 20 ise 2 ya da 3 aldığında bu kişilik örüntüsünün temelleri atılmış olabilir. Öte yandan eğer aile içerisinde aileden başka yaşayan insanlar da varsa, diyelim anneanne, babaanne, amca, hala, diğer insanların da takdirini almak için bu kişi farklı rollere girmek zorunda bırakılmış olabilir. Ve bu insanların, evde yaşayan diğer insanların da takdirini alabilmek için kişi rolden role, kılıktan kılığa, maskeden maskeye geçmeye alışkanlık haline getirdiği için birçok kişilik örüntüsü oluşmaya başlıyor. Ve bu insanların tedavisinde psikodinamik kökenli psikoterapi çok etkilidir.